Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Küçük Mecidiye Camii'ni paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Küçük Mecidiye Camii ya da Ortaköy Teşrifiye Camii, İstanbul Boğazı'nın Rumeli yakasında Beşiktaş Çırağan Caddesi ile Yıldız Sarayı'nın park girişinin köşesinde Çırağan Sarayı karşısında bin sekiz yüz kırk sekiz yılında Sultan birinci Abdülmecit tarafından inşa edilmiştir. Caminin mimarları ise saray baş mimarı Garabet Amira Balyan ve Nigagos Balyan'dır. Osmanlı geleneğinin dışında mimarisi olan Küçük Mecidiye Camii, barok üslubunda üzeri tek kubbeli örtülü, kare planlı ve tek minareli olarak inşa edilmiş. Camiyi özel kılan özelliklerinden birisi harcında Kabe'den gelen toprak olmasıdır. Osmanlı padişahlarının Kabe, Medine, Kudüs ve İstanbul'a olan hassasiyetleri bilinir. Sultan Abdülmecit Han'ın da Küçük Mecidiye Camii yaptırırken harcına Kabe toprağının konulmasını arzu etmesi de bu hassasiyeti tekrar vurgulanmış diyebiliriz. Caminin hünkâr kasrı ve harim iç cephesinde ve kubbesinde kalem işi bulunduğu gibi Abdülmecit Han'ın da hat yazısı bulunmakta. yirmi pencere ile aydınlatılan harimde üst sıra pencerelerin üzerinde Cihar Yâr-ı Güzin levhaları bulunmakta. Caminin yapımı titizlik ile takip edilmiş. Caminin mihrabı rokoko tarzında beyaz mermerden yapılmış, her tarafı simetrik çiçek motifleriyle de süslenmişti. Kubbenin ortasında Kazasker Mustafa Efendi tarafından Celil-i Sülüs hatla yazılmış Nur Suresinin otuz beşinci ayeti bulunuyor. Ayeti kerimeden şu kısım nakledilmiş. Allah göklerin ve yerin nurudur. Sultan Abdülmecit'in kendisinin yazdığı bir diğer hat sanatı ise minberin üstünde. Kırmızı Somali mermerden yapılmış, figüratif motifleriyle süslenmiş, üzerinde beyaz sarıya yakın mermer parçalarla motiflerini minber kapısının üstünde. Sultan Abdülmecit'in katı tekniğiyle bizzat kendisinin yazdığı kelime-i tevhid bulunmakta. Caminin mihrabının üstünde ise Ali İmran Suresi otuz yedinci ayet bulunuyor. Ayetin meali şu şekilde. Bunun üzerine Rabbi onu iyi bir şekilde kabul etti ve onu iyi bir şekilde yetiştirdi. Onu Zekeriya'nın korumasına verdi. Zekeriya ne zaman mihraba girse onun yanında yiyecek bir şey bulurdu. Ey Meryem, bunlar sana nereden geldi derdi. O da bunlar Allah'tandır derdi. Kuşkusuz Allah hak edeni hesapsız olarak rızıklandırır.
Küçük Mecidiye Camii ziyaretimizden sonra da Yıldız Korusu'na geçmiş olduk. Bir önceki videomda detaylı bir şekilde paylaştım. O videoma da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Yıldız Korusu'na neler var sizlerle dediğim gibi detaylıca paylaşmış oldum. Ayrıca Yıldız Korusu'nun içinden de muazzam bir şekilde Küçük Mecidiye Camii görünüyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi. İstanbul'umuzun güzel camilerinden biri olan Küçük Mecidiye Camii videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.